Güzel akşamda keyifli bir futbol mücadelesini takip etmek için buradayız. Takımlar sahada yerini aldı ve heyecan dolu bir atmosfer var.
La formazione dei padroni di casa per questa sfida.
Ben Özkan Öztürk, değerli yorumcumuz Ertem Şener'le birlikte mikrofon başındayız. Bugün heyecan dolu bir Champions finalleri maçı bizi bekliyor. Taraftarların tezahüratlarının ekranlarınıza kadar ulaştığını tahmin ediyorum.
Evet Özkan, rekabet düzeyi son derece
Lindsey Heaps tehlikeli şutu önlüyor. Şimdi ev sahibinin ilk 11'i geliyor. Kale
tehlikeli bir pozisyon olabilir.
ve bu müdahaleyle tehlikenin büyümesine izin vermiyor.
Çok başarılı bir müdahale.
Lautaro. Yakınında takım arkadaşları var. Şut şansı. Ve gol geldi. İlk golü çok erken buldular.
Ha segnato la nazionale
Dragons santrayı yaparak oyunu tekrar başlatıyor.
con il numero 16, Solskjaer.
Acaba beraberlik golünü bulabilecekler mi? Savunmada müdahalesi başarılı ve topu rakipten alıyor. Lautaro. Lindsey Heaps bu pası hareketlendi. Ve topun kontrolü rakibe geçiyor. Güzel bir pasla takımını hücuma çıkarıyor. Marcus Thuram. Arkaya doğru iyi bir top. Marcus Thuram. Gol, gol, gol. Farkı ikiye çıkarıyorlar. Muazzam bir başlangıç.
E c'è il gol della squadra di casa con il numero 24, Marcus Thuram.
Mücadele tekrar başlıyor. Durum 2-0. Rodri. Ve savunmada bu müdahaleyle topu rakipten alıyor. Marcus Thuram rakip yarı sahada topu sürüyor. Diani bu pas hareketlendi. Diani için müthiş bir fırsat. Topu yumrukladı. Rodri. Rafael Leao. Ve bu pas rakibe gidiyor. İyi bir orta açamadı ve top rakibe gitti. Hibbs. Lautaro topu hücum bölgesine doğru sürmeye çalışıyor. Hücumda takım arkadaşları boşa çıktı.
Rice. Mutlak bir fırsat. Ve kalecinin topa müdahalesi başarılı. Lautaro. Ve rakibin pasının geçmesini önlüyor. Thuram nefis bir ara pası yolladı. Vuruşunu yapabilecek mi? Top ağlarda gol! Farkı 3'e çıkardılar. Artık daha da rahat oynayacaklar. Ve şimdi durum 3-0. Hips. Hips. Bu pasla hücumu harekete geçiriyor. Lautaro golü atacak mı? Lautaro ve gol!
Gol dei Dragons con il numero 10 Lautaro Martinez.
Top ağlara gidiyor. Marcus Thuram. Solskjaer. Mesafe yakın. Orta fırsatını değerlendirebilir. Şut fırsatı. Ve bu müdahaleyle tehlike sona eriyor. Rafael Leao şahane bir ara pası gönderdi. Ve gol! Goller arka arkaya geldi.
Gol dei Dragons con il numero 10 Lautaro Martinez.
Skordaki fark daha da azalıyor. Ve mücadele yeniden başlıyor. Dragons farkı 1'e indirerek umut buldu. Müdahalesini yaptı ve topu uzaklaştırdı. Şimdi pasını verebilir. Boşluğu buldu, ara pasını gönderdi. Ve top ağlarda gol! Neler oluyor? 3 gol geridelerdi.
Gol dei Dragons con il numero 11 Marcus Thuram.
Şimdi durum berabere. Öne geçme şansı. Ve topa müdahale ederek mutlak fırsatı engelliyor. Atağın henüz başında topu kaptırıyorlar.
Savunma bu pozisyonda hatasız oynadı ve topu rakipten geri almayı başardı.
Diani. Etkili bir pas olabilir. Hücumda bir fırsat oluşturmak istiyor. Bu şut kaleciye takıldı. Kısa top gönderdi. Kritik hücum sona eriyor ve top rakip takıma geçiyor.
Gerçekten top bir o kalede bir bu kalede. İki denk takımın harika mücadelesini izliyoruz bugün. Umarım böyle devam ederler.
Ön alanda yaptığı pas arasıyla topu kapıyor. Şimdi takımını öne geçirebilir. Ve takımını öne geçiren golü attı. Şimdi bu golün haklı sevincini yaşıyorlar.
Ha segnato la formazione di casa con il numero 24 Marcus Thuram.
Maçta skor 4-3 oldu. Ve ilk yarının son düdüğü geliyor. İkinci devre başlıyor. Dragons bir farkla yenik durumda. Lindsey Heaps bu pası hareketlendi. Şimdi kontratağa çıkabilirler. Malar bu pasla etkili olabilir. Zamanında müdahaleyle rakibin tehlike yaratmasını önledi. Kendisini karşılayan oyuncuyu geçiyor. İlk anda rakibinden topu alamadı fakat daha sonra yetişerek topu kazanıyor. Güzel yere gönderdi. Topu kalesinden uzaklaştırıyor.
Herhangi bir tehlike oluşmasını istemedi ve topu direkt olarak uzaklaştırdı.
Rodri. Marcus Thuram. Rodri. Ve rakibinden sıyrıldı. Oblak nasıl uzandı öyle? Harika kurtarış.
Kornerden topu içeriye doğru kesti. Kaleye yakın bir noktadan çok sert vurdu ama az farkla kaçtı. Sert ama isabetsiz bir vuruş oldu. Solskjaer. Hücumda paslaşabileceği takım arkadaşları var. Ve rakip takım bu topu kazanıyor. Rodri. Faul. Serbest vuruş kullanılacak. Dragons kanattaki açık alanda topla ilerleyebilir. Tehlikeli bir hücum olabilirdi fakat devamını getiremediler. Ve şimdi bir kontratak şansı. Ve bu önemli kontratak sırasında top kaybı oluyor. Rakibini geçti gitti. Vitinha. Yerinde müdahale. Atağı sona erdiriyor. Lautaro. Hips. Bu önemli hücum fırsatını iyi değerlendiremiyorlar. Şimdi takım arkadaşları yakınına geldi. Marcus Thuram. Doğru yerde pası kesti. Karşı atağa çıkmak için müsait pozisyondalar. Ve bu kritik karşı atak sona eriyor. Solskjaer. Kalesinde iyi yer tutuyor.
Vi ricordiamo che è possibile acquistare in anteprima il nuovo numero della rivista del club presso l'edicola della club.
Temiz bir müdahale yaparak rakibin atağını durdurdu. Ve rakip takım bu hücumu kesmeyi başarıyor.
Savunma bu pozisyonda ne kadar konsantre olduğunu gösterdi.
Lautaro'ya pasını gönderdi. Ve bir kez daha golü bularak hat-trick yapıyor.
Gol dei Dragons con il numero 10 Lautaro Martinez.
Ve bu golle durum yeniden berabere. Solskjaer. Şimdi kanattan atak yapabilir. Uygun durumdaki takım arkadaşlarına pas verebilir. Şimdi eşitliği bozabilir. Ve savunma bu topu kaparak mutlak golü önlüyor. Topu uzaklaştırmayı başardı.
Solskjaer bu pasla hücumu harekete geçiriyor. Ve savunmada bu müdahaleyle topu rakipten alıyor. Şimdi kontratağa çıkabilirler. Pas düşüncesi yerinde. Şimdi takımını öne geçirebilir. Ve topu ağlara gönderiyor. Son düdüğe az kaldı. Ve rakip takım bu gole cevap veremeyebilir.
Gol dei Dragons con il numero 10
Karşılaşmada normal sürenin bitimine 10 dakika kaldı. Maçın bitimine doğru rakipleri bir gol farklı önde ve son bir fırsat yaratmaya çalışıyorlar. Bu pasla tehlike yaratabilir. Beraberlik şansı ve savunma geçit vermiyor.
En kritik anda topu kazanmayı başardılar. Büyük tehlike atlattılar.
Lindsey Heaps. Chloe Kelly. Son derece kritik bir pas arası yapıyor. Chloe Kelly. Dumorna. Kritik bir pozisyon. Ve gol! Fark 2 oluyor. Son düdüğün çalınmasına çok az kala büyük bir avantaj yakalıyorlar.
Ve bu gol yeniden ekranda. İlk oyuncu rakibinden müthiş sıyrılıyor ve tehlikeyi başlatıyor. Devamında topla buluşan oyuncuya savunmadan büyük baskı geliyor. Fakat bu baskıya rağmen iyi bir vuruş.
Şimdi farkı indirebilir. Adeta uzadı ve müthiş kurtardı. Kornerden gönderilen top doğrudan out'a çıktı. Ve maçın son düdüğü geliyor. Konuk takım bu mücadeleyi kazanıyor.
Bugün iyi bir performans sergileyip 2 gol farkla galip gelmeyi başardılar.
Bugün elinden gelenin en iyisini yaptı ve bireysel performansı oldukça